İlgili arkadaşlarımızın böyle çabaları var, böyle gayretleri var Sayın Bakan. Siz ne diyorsunuz, nasıl karşılıyorsunuz?
Biz de yardım gönderdik.
Suriye'nin zannediyorum bu aralar hayli yardıma ihtiyacı var.
Evet.
Bu konuda belki bunun bütün Türkiye'ye yayılmasıyla ilgili belki Dışişleri Bakanlığı'nın da bir öncülüğü olabilir.
Evet. Kardeş, ben Tarsus'ta oturuyorum, biz gönderdik. Gerçek diyorum yani.
Herhalde bağlantıda bir sorun var.
Bir yanlışlık var galiba.
Evet, yanlışlık var.
<laughs> Başka birisiyle konuştuk.
Yanlış.
<laughs> Çok iyi ya.
Evet. Olabilir.
<laughs> Süper değil mi yani?
Biz tamam bunu bir şey.
Evet.
1 Nisan'da tekrar yayınlanmak üzere bu program.
Aslında şey iyi oldu. Tam hani hediyelerin direkt maddileşmesi, hediyeler meselesinden iyi yere bağlandı. İnsanların hala bir şeyler örüp birine hediye etmesi.
Yalnız